Sevgili arkadaşlar selamlar. Haftanın ilk günü borsa önce pozitif bir açılış yaptı ama bu saatlerde satışa döndü. Tabii öncelikle önemli seviyelerden bahsedelim. Sonrasında da daha detay bir açıklamayla izah etmeye çalışalım mevcut durumu. Özellikle bankacılık endeksinin sert düştüğünü ve onun öncülüğünde birçok şirketinde sert satışlara maruz kaldığını görüyoruz. Elbette ki pozitif ayrışan şirketler de var. Onları konuşacağız. Şimdi tabii sekiz bin iki yüz doksan beş seviyesi T L bazlı aşağı yönlü kırıldı. Bununla birlikte beş günlük ortalama sekiz bin iki yüz altmışlar seviyesindeydi. sekiz bin yüz yetmişi gördüğümüzü ifade etmiştim. Onun da altındayız. Fakat aşağıda bugünü sekiz bin altmış sekiz bin yetmiş arasında bir seviyede kapatması en azından üstünde yarını izlememizi sağlayacak. Belki bir tepki gelir mi diye, ama onun altındaki kapanışlar özellikle yirmi iki günlük ortalama olan günlükte yedi bin sekiz yüz yetmişler seviyesine doğru bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebilir. Tabi dolar bazında da bakmak lazım. üç yüz doların altına kırıp iki yüz doksan sekiz doların da altındaki seviyeler önce iki yüz doksan doları gündeme getirecektir. Sonrasında kademe kademe bakacağız. Geçen gün yaptığımız videoda size üç yüz on dolar seviyesinin önemli bir seviye olduğunu söylemiştik ve orada tutunamadığını görüyoruz ve aşağı yönlü hareketler şu an için gerçekleşiyor. Elbette geçen günlerde de haftalarda da size şunu hep ifade ettik. Yani ite kaka ilerletilen, belirli bir stratejiyle dizayn edilen bir endeks var. Bu endeksin son bir aylık durumuna baktığımızda bazı hisselerin çok dar bir bantta yukarı yönlü aşağı yönlü hareketler yaptığını, zaten çok anlamlı bir şey bir hareket içerisinde olmadığını, bazı günler belirli endekslerin ve ona iştirak eden büyük şirketlerin etkisiyle yukarıda tutulduğunu, endeks bazında her gün rekorlar kırıldığını T L bazlı ama hisse bazında aynı durumun söz konusu olmadığını, hisseler arasında farklılıklar, farklı performanslar olduğunu hep konuşmuştuk. Burada aslında bakmamız gereken hususlardan biri şu: bu endeksin çok sağlıklı bir şekilde ilerlediğini ya da evet burada yeni bir trend başlıyor, buradan hadi alım yapalım, çok kolay bir şekilde gönül rahatlığıyla alım yapılabilecek bir seviyede olduğunu herhalde kimse iddia edemez. Buradaki alım psikolojisinin temelinde yatan şey aslında şu: halka arzlarla zaten bu tarafın desteklendiğini görüyoruz. Birçok insan sadece günlük harçlık çıkartmak için bu tarafa geliyor. Yatırımcı sayısı yedi milyonu da aştı. Eşten, dosttan, oradan, buradan borsayı duyan herkes geliyor. Yani bu zaten sağlıklı bir yapı değil. Herhangi bir bilgiye, herhangi bir analize dayalı alım yapılmıyor. Herkes alıyor, biz de alalım, nasıl olsa yukarı gidiyor havası var ve bu da küçük yatırımcılar için belirli bir vadede çok büyük riskler doğuruyor. Özellikle büyüklerin arzu ettiği piyasalarda bunlardır. Yukarı taşıdıkları ürünleri en tepe seviyelerden, kendileri için en azından şu ana kadar görülmüş tepe seviyelerden rahatça satabilme, sonra düzeltilmiş piyasadan tekrar alttan toplama fırsatı veriyor. Piyasanın dinamiği bu şekilde aslına bakarsanız. Bunu hep videolarımızda anlatmaya çalışıyoruz. Ama yükselen piyasalarda bizim gibi riskleri de ortaya koymaya çalışan insanlara bazen tepkiler gösterilebiliyor. Bu da doğaldır. İnsan psikolojisi anlayabiliyoruz. Fakat şunu görmek lazım sevgili arkadaşlar. Aslında son zamanlarda yapılan alımları şöyle özetleyebiliriz. Tedirgin bir şekilde çok da rahat olmayan bir psikolojiyle alım yapıyorsan aslında kabul etmesen de konduramasan da risklerin farkındasın. Burada sadece ve sadece enflasyon var. Biz almadıkça borsa yukarı gidiyor. Borsa yukarı giderken biz burada olmalıyız yoksa para kaybediyoruz psikolojisiyle alım yapıldığını görüyoruz. Ve bu zaten sağlıklı bir durum değil. Yani telaşla, panikle biz de bu trene binelim düşüncesi var. Fakat artık trenin en azından belirli bir vade için son durağına gelinmiş olabilir. Bunun kimse farkında değil. Tabii kondurmak da istemiyorlar. Orta vadede enflasyonist yapı, doların yükselecek olması gibi bir sürü parametre var. K K M'den çıkış, T L varlıklarının cazip hale daha da getirilmesi olasılığı, yabancı yatırımcının gelecek olması, evet bunlar zaten borsayı pozitif etkileyecek. Ama üç aydır, üç buçuk aydır yükselen ve T L bazlı dört bin üç yüzlerden sekiz bin dört yüzlere kadar gelen bir endeks var. Ve bu endeks buraya gelirken hak ettiği fiyat seviyesinin de çok üstüne çıkan, aşırı pahalı hale gelen çok fazla şirket var. Şu yorumlarla çok karşılaştım bu riskleri ifade ettiğim süreçte. Sen risk var, düzeltme olabilir diyorsun ama olmuyor. Zaten asıl risk de orada arkadaşlar. Yani olması gereken seviyelerde sağlıklı satışlar olup da, düzeltmeler olup da ondan sonra nefes almış bir endeks yapısıyla yukarı gitse zaten problem yok. Ama hiçbir düzeltme yapmadan tamamen endeks mühendisliğiyle yukarı giden piyasada riskler endeksin boyu uzadıkça, hep aynı cümleyi kuruyorum birkaç haftadır, endeksin boyu uzadıkça artar. Dolayısıyla şu an kısa vadeli risklerin en azından endeks bazında olduğunu düşünüyorum. Hatta endeksin düşüş seviyesinden çok daha majör düşüşler gösterecek hisse senetleri olacak. Buralara da dikkat etmek lazım. Farkındaysanız sizlere yaptığım yorumlarda evet borsada pozisyon alınabilir. Hala bu endeksin üç aydır, üç buçuk aydır gösterdiği performansa iştirak edememiş, çok güçlü, döviz pozisyonu fazla olan, rasyoları iyi olan şirketler var diye ifade ediyordum. Şimdi düşen piyasada o şirketleri kontrol ettiğimde bazılarının pozitif ayrıştığını, hatta kuvvetli bir pozitif performans gösterdiğini, bazılarının ise makul seviyelerde düşüşler gösterdiğini, bunu karşılayabildiğini gözlemliyoruz. Çünkü güçlüler ve ucuzlar. Aslına bakarsanız tercihlerin, hisse senedi seçimlerinin ne kadar önemli olduğunu hep vurguladık. Bu tarz satış günlerinde de bunları birebir pratikte yaşıyoruz. Elbette ki belirli düzeltmelerden sonra yabancı gelişiyle birlikte yine bankalar, holdingler, bununla birlikte döviz pozisyonu kuvvetli, diğer taraftaki, diğer sektörlerdeki şirketler ön planda olmaya devam edecektir. Ama netice itibariyle birçok beklentinin kısa vadede en azından satın alındığı, olması gerekenin üzerinde bir iyimserlikle ilerleyen bir piyasa var. Ha buradan dönmez mi? Dönebilir. Devam da ettirilebilir. Çünkü önümüzde K K M gibi bir sorun var ve net bir strateji ortaya kondu. K K M'den çıkılacak. Şimdi K K M'den çıkarken mevduat faizleri evet yükseliyor ama dolarizasyon oluşmaması için, döviz varlıklara paranın akmaması için borsada endeks tarafı hep göz önünde tutuluyor. Ama nereye kadar sürer? Nereye kadar sürdürülebilir? Hep bir risk unsuru olarak önümüzde. Buna bağlı olarak da temkinli bir yapıda ilerleyip en azından önümüzü net bir şekilde göreceğimiz rahatlamış bir piyasayla tekrardan pozisyonların şekillendirilmesi bence çok daha sağlıklı olacaktır. Ha, panik yapmalı mıyız? Seviyeleri takip edeceğiz. Dediğimiz gibi sekiz bin iki yüz doksan beş aşağı kırıldı. Tekrar yukarı toparlar mı oradan? Genellikle bu yükseliş trendinde beş günlük ortalamayı günlükte ciddi takip eden ve orayı hep destek olarak kullanan bir endeks görmüştük. O da şu sıralarda sekiz bin iki yüz elliler civarından geçiyor. Bununla birlikte daha majör bir satış geldiğinde yirmi iki günlük ortalamaların satışları karşıladığını ve oradan yukarı yönlü hareketler yaptığını görmüştük. Orası da şu an için yedi bin sekiz yüz yetmişler seviyesinde. Tabii ki bu değişiyor. Ama netice itibariyle sevgili arkadaşlar, evet orta vadede pozitifiz. Borsayla alakalı ama kısa vadeli riskler var. Hızlı ilerlemiş bir endeks var. üç buçuk aya yayılan bir yükseliş trendi var. Buraları da göz ardı etmeden bence hareket etmek, daha iyi fırsatlar yakalayıp daha makul seviyelerden yeniden pozisyonlanabilmek için bence önemli. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.